Bizi hiç merak etmeyesin anacığım. Bizler gayet iyiyiz. Kardeşlerim ve çocuklarımı da çok özledim. Oraya dönünce bol bol hasret gideririz inşallah. Ama ola ki şehitlik makamı vaki olursa.
Bu mukaddes vatan uğruna şehit olmaktan dolayı da bahtiyar olurum, diyerek bitirir Ezineli Yahya Çavuş mektubunu. O, canından çok sevdiği vatanı için çocuğunu hiç göremeden şehit düştü. Torunu Mustafa Canbazsa yıllar sonra aynı vatan toprağını Kıbrıs'ta savundu. Çanakkale'yi geçilmez kılanların anısına saygı ve minnetle.